Meram Tavusbaba Ormanı'nda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla onlarca miniye güzel bir etkinlik düzenlendi. Orman Genel Müdürlüğü 10 şehirde aynı anda orman ve çocuk şenliği gerçekleştirdi. Etkinliğe katılım oldukça yoğundu.
Burada Elif'in düşlerini izledim. 23 Nisan benim bayramım.
Sırada bekleyebilirler.
23 Nisan çocukların bayramı demek.
Çocukları sahne önüne alalım. Çocuklar sahne. Tebrik ediyorum abi.
Burada olduğum için mutluyum.
Siz burada durun.
Oyunlar oynadım.
Beyefendinin de dediği gibi.
23 Nisan bizim çocuk bayramımız ve çocuk bayramında çok eğleniyoruz. 23 Nisan çocukların bayramı, 23 Nisan benim için eğlence demek.
Yarışmalar, oyunlar, sevilen çizgi film karakterleri ve tiyatro gösterimleri. Veli ve öğrenciler dolu dolu bir gün geçirdi. Şenlikte konuşan Konya Orman Bölge Müdürü Cafer Bal, gelecek nesiller için ormanları korumanın önemine dikkat çekti.
Bizim amacımız bilinçli nesiller, doğayla barışık, doğayla iç içe nesiller yetiştirmek, erken yaşta çocukların çevre ve doğa bilincini öğretmek, bu bilinçle yetişmesi sayesinde de doğaya saygılı, çevreye saygılı, orman sevgisiyle dolu bir nesil yetiştirmek istiyoruz.
23 Nisan kutlu olsun.